Ala Resulün salavat. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bu akşam İttihad-ı İslam üzerine bir ders yapacağız. İttihad-ı İslam nedir? Tarifi nasıldır? Mahiyeti nedir? Bizi ondan alıkoyan şey nedir? İttihad-ı İslam bilincinden, düşüncesinden bizi alıkoyan şey nedir? İttihad-ı İslam'ın olmamasının bizlere yansıması nelerdir? Bunların üzerine bir ders yapacağız inşallah. Hepimizin malumu Filistin'de başlayan, aslında hiç bitmeyen bir çatışmalı süreç, bir işgal olayı var. Bir zulüm var Filistin'de. Bu konu üzerine çok analizler yapılıyor. Bugüne kadar yapıldı. Bugün hala yapılıyor ve yapılmaya da devam edilecek. Biz burada tarihsel süreç içerisinde bu meseleyi analiz etmek yerine işin hakikatinde bizlere düşen nedir? Biraz oraya eğilmek istiyoruz. Hakikatine bakmak istiyoruz. Çünkü biz iman etmişiz ki her şey Allah'tandır. Galibiyet de Allah'tandır, mağlubiyet de Allah'tandır. Tabi bunun şartları vardır. Yani bizlere düşen vazifeler vardır. O vazifelerin neticesinde Cenab-ı Hakk'ın hikmeti neyi iktiza ediyorsa mağlubiyet de verir, galibiyet de verir. Bununla beraber tarihi süreç dedik. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam'ı yaymaya başlamasıyla başlayan bir serüvende 40 kişi ile İslam ilan edildi. Hangi ortamda ilan edildi? Üstad Hazretleri'nin ifadesiyle o Ceziretül Arap'ta asabi, vahşi, taassupçu bir toplulukta 40 kişi ile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'i ilan etti ve başa çıktılar. Etraf binlerce müşriklerle sarılı iken ve her türlü güç ve kuvvet zahiren onların elindeyken başa çıktılar. Bedir'e bakıyoruz. İşte Siyer'de geçen 300, 305, 309 sayılarında olan sahabeler bir tarafta. Karşılarında yaklaşık 1000 kişilik bir müşrik ordusu var. Zırhlı, atlı, hani hem ekonomik noktada güçlü hem sayısal olarak güçlü olmalarına rağmen Cenab-ı Hak Bedir'de sahabeleri galip getirdi. Şimdi oradaki ruh neydi? Biraz oraya bakmak lazım. Oraya eğilmek lazım. Oraya eğilirsek işte bugün toplum içerisinde konuşulan işte yaklaşık 2 milyar nüfusa ulaşmış bir alemi İslam ve karşılarında 10 milyonu bulmayan bir İsrail devleti. Yani Bedir'de 300'e karşı 1000'de Müslümanları galip getiren Allah 2 milyar karşılarında 10 milyon. Neden galip gelemiyoruz? Neden hala sürekli yüreğimiz Kudüs'te, yüreğimiz hala Filistin'de? Neden sürekli orada kan ve gözyaşı dinmiyor? Yani biraz kendimize döneceğiz. Tabii bunları konuşurken burada İsrail'in yaptığı zulümleri görmeyelim ya da onları haklı çıkaracak noktada asla değildir. Eşeddi zulüm işliyorlar, eşeddi zalimdirler. Bu ayrı bir pencere. Yani onların zulümleri ayrı bir konu. Ama biz Müslümanlar olarak bize düşen vazife ne burada? Buralara bakmamız gerekiyor.
Üstadımız diyor ki bazılarımızdaki dikkatsizlikten ve ecnebilerin, yabancıların zararlı seciyelerini, zararlı huylarını, ahlaklarını almamızdan kuvvetli ve kutsi İslami milliyetimizle beraber, kuvvetli ve kutsi olan İslam milliyetimizle beraber herkes nefsi, nefsi demekle, yani ben, ben demekle, kendini ön plana çıkarmakla, milletin menfaatini düşünmemek, menfaati şahsiyesini düşünmekle, milletin menfaati yerine şahsi menfaatini düşünmekle, cemaatin menfaatini düşünmek yerine şahsi menfaatini düşünmek, alemi İslam'ın menfaatini düşünmek yerine şahsi menfaatini düşünmek. İşte buna Üstad Hazretleri nefsi nefsi diyor. Düşünmekle 1000 adam bir adam hükmüne sukut eder, düşer. Velev ki 1000 kişi yok. Bir kişi noktasına düşersin. Nefsi nefsi dediğin müddetçe. İşte 2 milyar Müslüman 1000'e böldüğün zaman 2 milyona düşüyoruz maalesef. Ayet-i kerimede ne diyor Cenab-ı Hak? Mealen Allah'a ve Resulüne itaat edin ve çekişip birbirinize düşmeyin. Çözülüp yılgınlaşırsınız. Gücünüz gider. Sabredin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Yani bir noktada birleşmek yerine birbirimizle çekişmeler. Bunu her alana vurabiliriz. Aile içerisindeki çekişmeler, cemaat içerisindeki çekişmeler, cemaatler arası çekişmeler, milletler arası çekişmeler vesaire. Cüzden küle, külden cüze. Hangisine vurursan vur. İttihat etmek yerine, birleşmek yerine ne yapıyoruz? Ne yazık ki çekişip birbirimize çekişip duruyoruz. Bu da bizi yılgınlaştırıyor. Kimin himmeti yalnız nefsi ise, kimin gayret gösterdiği, kalben, vicdanen yöneldiği, hasr nazar ettiği, hayatının merkezine aldığı şey himmet. Kimin himmeti yalnız nefsi ise, sadece kendisi ise, o insan değil. Çok net bir ifade. Bir insan hayatının merkezine kendini koyuyorsa o insan değildir. Çünkü insanın fıtratı medenidir. Ebnai cinsini, kendi cinsinden olanları mülahazaya mecburdur. Hayatı içtimaiye ile hayatı şahsiyesi devam edebilir. Sosyal hayat içerisinde şahsi hayatı da devam edebilir. Menfaat-i şahsiyesine hasrı nazar eder, şahsi menfaatine yönelen, merkezine orayı alan insanlıktan çıkar. Ne olur? Masum olmayan cani bir hayvan olur. Hayatın merkezine nefsi koyduğumuz an insanlıktan çıkıyoruz ve masum olmayan cani bir hayvan derekesine sukut ediyoruz. İşte sahabelerdeki duruma baktığımız zaman Bedir'de her bir sahabe 300 sahabe hükmündeydi. Nefsi nefsi demiyordu ki. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan aldığı talimle ne diyordu? Tıpkı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ümmeti ümmeti dediği gibi ashab da o cenk meydanına çıktığı zaman ümmeti ümmeti diye çıktı. Nefsi nefsi diye çıkmadı ki. Bireysel şahsi menfaati, ganimeti, çıkarı için çıkmadı ki. Ümmet için çıktı, İslam için çıktı, Kuran için çıktı ve galibiyet geldi.
Eğer desek ki biz sahabe gibi değiliz. Sahabeler gibi biz bir katkıda bulunamayız bu İslam davasına. Bir menfaatimiz dokunamaz. Ama zarar da vermiyoruz. Bir zararımız da yok bizim dersek üstadımız şöyle uyarıyor. Ey bu sözlerimi dinleyen bu cami Emevi'deki kardeşler, Hutbe-i Şamiye'den ve 40-50 sene sonra alemi İslam camiindeki İhvan-ı Müslümin bizlere hitap ediyor. Müslüman kardeşlere, herkese, bütün alemi İslam'a üstadın hitabı. Böyle özür beyan etmeyiniz ki biz zarar vermiyoruz. Fakat menfaat vermeye iktidarımız yok. Güç vermeye iktidarımız yok bizim. Katkı sunmaya iktidarımız yok bizim. Onun için mazuruz. Bu özrünüz makbul değildir. Tembelliğiniz ve neme lazım deyip çalışmamanız ve ittihadı İslam ile milliyeti hakikiye İslamiye, hakiki millet, Üstad Hazretleri başka bir yerde daha söylüyor. Yalnız hakiki milletimizi yalnız biz İslam biliriz. Ne diyor? Milliyeti hakikiye İslamiye, hakiki millet olan İslam milletini ile gayrete gelmediğinizden, harekete gelmediğinizden, hissetmediğinizden sizler için gayet büyük bir zarar ve bir haksızlıktır. Üstad Hazretleri yine bir başka yerde söylüyor. Çok enteresan bir ifade. Diyor ki bu zamanın en büyük farz vazifesi İttihad-ı İslam'dır. Çok enteresan bir ifade. Bu zamanın en büyük farz vazifesi İttihad-ı İslam. Nasıl İttihad-ı İslam oluyor? En büyük farz vazifesi. Şafii mezhebinde Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da verdiği emirler Hacı abi farzdır. Bir önceki bir ayet okuduk ya. Birbirinizle çekişip uğraşmayın. Bu emir, bu ilahi emir bir tavsiye değil ki. İlahi bir emirdir. Ve bütün Müslümanlara farzdır. Ve bunun gibi birçok ayet var. Hele hele bu asırda alemi İslam bu kadar dağılmışken üstadımız özellikle bu zamana vurgu yapıyor. Bu zamanda en büyük farz vazifesi İttihad-ı İslam'dır diyor. İşte seyyiye yani günahlar ve hatalar böyle binlere çıktığı gibi hani ben tembellik ediyorum, neme lazım diyorum, beni ilgilendirmez diyorum. Zararım yok ama menfaatim de dokunmuyor. Bu tarzda günahlar binlere çıktığı gibi. Niye binlere çıkıyor? Benim gayret göstermemem, benim İttihad-ı İslam düşüncesinde olmamam, o itikatta olmamam neden binler günaha çıkıyor? Çünkü zarar veriyorum. İnsanlar arasındaki o bağı da kırıyorum ben. Her şey birbiriyle bağlıydı ya. Üstad Hazretleri söylüyor. Taavun düsturuyla yardımlaşma. Yardımlaşma düsturuyla benim her söylemim sadece bende kalmıyor. Herkes oradan nasibini alıyor. Bu zamanda hasene, bu sefer hayırlar, yani İslamiyet'in kutsiyetine temas eden iyilikler yalnız işleyene münhasır kalmaz. Belki o hasene milyonlar ehli imana manen faide verebilir ve verdi. Üstadımız tek başına çıktı ve öyle bir zamanda çıktı ki bütün alimlerin, şeyhlerin ya idam edildiği ya sürgüne gönderildiği ya da ülkeyi terk etmek zorunda kaldığı bir dönemde bütün medreselerin, tekkelerin, zaviyelerin kapatıldığı bir dönemde öyle bir himmetle Bediüzzaman Hazretleri ortaya çıktı. İşte milyonlar Risale-i Nur talebeleri meydandadır. Bir şey bir kişide kalmayabiliyormuş. İyilikte de, hayırda da, Günahta da hatada da. Belki o hasene milyonlar ehli imana manen faide verebilir. Hayat-ı maneviye ve maddiyesinin, maddi ve manevi hayatının rabıtasına, bağına kuvvet verebilir. Adam geliyor sürekli senin yanında ümitsizlik aşılıyor. Müslümanlar bu halde, Müslümanlar daha kötü hallere gidecekler. Söyleye söyleye, söyleye söyleye sende de bir o ümit ortadan kalkıyor. Üstad Hazretleri ne diyor? Yeis diyor, ümitsizlik insanı öldürür. İnsanı hayatta tutan, diri tutan nedir? Ümittir. Hayat-ı maneviye ve maddiyesinin rabıtasına kuvvet verebilir. Onun için neme lazım deyip kendi tembellik döşeğine atılmak zamanı değildir. Çünkü müminler birbirine omuz veren, destek olan bina gibidir. Ne diyor ayet-i kerimede mealen? Şüphesiz Allah kendi yolunda sanki birbirlerine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak cehd edenleri, mücadele edenleri sever. Yine bu minvalde bir hadisi şerif var. Mümin mümine karşı parçaları birbirini bağlayan, tahkim eden bina gibidir. Kenetlenmiş bina gibidir. Şimdi bu tarza bir binada bir tuğla eksik olursa, birçok tuğla eksik olursa ya da bir araya gelen tuğlalar çürük olursa ne olacak? O bina ayakta kalabilir mi? Ya da çürük tuğlalarla bir bina teşekkül edebilir mi? Mümkün değil. Ben bu kusurlu fehmimle şu zamanda Heyeti İçtimaiye İslamiye'yi, İslami tabakalar tamamı, herkesi çok çark ve dolapları bulunan bir fabrika suretinde tasavvur ediyorum. Üstad Hazretleri alemi İslam'daki bütün yapıları bir fabrikaya benzetiyor. O fabrikanın bir çarkı geri kalsa yahut bir arkadaşı olan başka bir çarka tecavüz etse. Fabrikayı düşünelim. Birçok çarklar var. O çarklardan bir tanesi vazifesini yapmazsa fabrika işlevini görmez. Ya da bir çark başka bir çarkın alanına girse ne olacak? Makinenin mihanikiyeti bozulur. Yani mekanikliği bozulur. Onun için İttihad-ı İslam'ın tam zamanı gelmeye başlıyor. Şimdi bu noktada baktığımız zaman, yani gerek aile hayatında az önce bahsettiğimiz, gerek işte cemaatsel hayatta ya da sosyal hayat içerisinde birinin vazifesini yapmaması ne kadar büyük etkilere sebep veriyor. Yani benim katkım ne olacak ki? Ya bir şuurdur, bir idraktır, bir duruştur. Birbirinin şahsi kusurlarına bakmamak gerektir. Şahsi kusurlara bakma zamanı değil. Bunu da teessüf ve teellüm ile kederlenerek, elem çekerek size beyan ediyorum ki ecnebilerin bir kısmı Nasıl kıymettar malımızı ve vatanlarımızı bizden aldılar. Vatanlarımızı bizden aldılar. Bazı yerlerde maddeten vatanlarımızı alındı. Bazı yerlerde ise manen vatanlarımız işgal edilmiş durumdadır. Zihin olarak işgal edilmiş durumdadır. Yaşayış olarak işgal edilmiş durumdadır. Onun bedeline, bu vatanları bizden almalarının bedeline çürük bir fiyat verdiler. Aynen öyle de yüksek ahlakımızı ve yüksek ahlakımızdan çıkan hayat-ı içtimaiyeye, sosyal hayata temas eden seciyelerimizin bir kısmını da bizden aldılar. Terakkilerine medar ettiler. Kendi terakkiyatlarında kullandılar. Bizdeki o güzel seciyeleri, güzel ahlakları, güzel yönleri bizden aldılar. Kendi yükselmelerinde kullandılar. Basamak yaptılar, merdiven yaptılar. Ve onun fiyatı olarak bize verdikleri sefihane ahlak-ı seyyiyedir. Kötü ahlak. Yani ahlaksızlıktır bize verdikleri. Bizden güzel ahlakı aldılar. Karşılığında ne ödediler bize? Ahlaksızlığı bize verdiler. Sefihane seciyeleridir. Şimdi hakikaten bir yerde bir problem varsa, aile içerisinde, sokakta, çarşıda, pazarda, emin olun orada İslam'a aykırı bir şey vardır. Şeriata muhalif bir şey vardır. Şeriat kurallarının uygulandığı bir içtimai hayat olsa problem çıkar mı? Bir yerde problem varsa İslam'a aykırı bir şey var demektir. Mesela bizden aldıkları seciye-i milliye ile bir adam onlarda der, eğer ben ölsem milletim sağ olsun. Çünkü milletimin içinde bir hayatı bakiyem var. Milletimin içinde yaşayacağım. Adım anılacak. İşte bu kelimeyi bizden almışlar. Ve terakkiyatlarında, yükselmelerinde en metin esas budur. Dayandıkları nokta kal'a budur. Bizden hırsızlamışlar. Bu kelime ise dini haktan ve iman hakikatlerinden çıkar. O bizim ehli imanın malıdır. Halbuki ecnebilerden içimize giren pis, fena seciye itibariyle bir hodgam adam bizde diyor. Ben susuzluktan ölsem yağmur hiçbir daha dünyaya gelmez. Eğer ben susuzluktan öleceksem kimse su yüzü görmez. Eğer ben görmezsem bir saadeti dünya istediği gibi bozulsun. Bu düşünce sistemi nedir? İşte bu ahmakane kelime dinsizlikten çıkıyor. Ahireti bilmemekten geliyor. Hariçten içimize girmiş, zehirliyor. Hem o ecnebilerin bizden aldıkları fikri milliyetle bir ferdi bir millet gibi kıymet alıyor. Nasıl bir millet gibi kıymet alıyor? Çünkü bir adamın kıymeti himmeti nispetindedir. Muazzam bir ifadedir. Hepimiz kendi hayatımıza bakacağız. Kendi kıymetimize bakacağız. Benim kıymetim, benim himmet gösterdiğim şey neyse benim kıymetim o kadardır. Yani benim kalben bağlandığım, meftun olduğum, gayret sarf ettiğim şey ne ise benim kıymetim o kadardır. Eğer ben dünyaya hasr nazar etmişsem, paraya hasr nazar etmişsem benim kıymetim para kadardır. Makama, mevkiye, teveccüh nasa teveccüh etmişsem benim kıymetim o kadardır. Ne diyor? Bir adamın kıymeti Himmeti nispetindedir. Kimin himmeti milleti ise o kimse tek başıyla küçük bir millettir. İşte Şah-ı Geylani, Şah-ı Nakşibend, Beyazıt-ı Bestami, Mevlana Halid. Bu büyük zatlara bakalım. Himmetleri neydi hocam? Dindi, Kur'an'dı, İslam'dı, Allah ve Resulüydü. O yüzden bu kadar kıymetlidirler. O yüzden asırlardır geçmiş, biz hala Şah-ı Geylani'den himmet istiyoruz. Bu kadar asır geçmiş, hala Şah-ı Nakşibendi'ye dua ediyoruz ve ondan himmet istiyoruz. Çünkü onların himmeti İslam'dı, Kur'an'dı, Allah ve Resulüydü. Kıymetleri de o nispettedir. Şimdi istediğimiz nokta müminlerin teveccühleri, yani ilgi ve alakaları ve teyakkuzlarıdır. Uyanık olmalarıdır. Mümin uyanık olacak. Teveccüh-ü umuminin tesiri inkar edilmez. Eğer bir yöne umumi insanların geneli bir teveccüh gösteriyorsa, bir alaka peyda ediyorsa orada tesir inkar edilmez. Orada bir şeyler olacak, bir şeyler değişecek. Tıpkı üstadımız söylüyor, Kadir Gecesi hadislerde bilinmiyor. İşte Ramazan ayında arayınız. Değil mi Hacı abi? Son 15 günde arayınız, son 10 günde arayınız, tekli gecelerde arayınız. Üstad Hazretleri çok enteresan bir ifade kullanıyor. Diyor ki, madem bu ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayının 27. gecesine hasr nazar etmiş, teveccühünü oraya yönlendirmiş, velev ki hakiki Kadir Gecesi değilse dahi Cenab-ı Hak onun hürmetine o geceyi Kadir Gecesi olarak kabul eder. Ne diyor? Teveccüh-ü umuminin tesiri inkar edilmez. Bir teveccüh-ü umumi olarak İttihad-ı İslam'a bir niyet edelim. İttihad-ı İslam şuuru ile, idraki ile bir hayatımızı şekillendirelim. Gör bakalım o zaman neler oluyor. Bu İttihad-ı İslam'ın, bu ittihadın hedefi maksadı nedir? İlahi kelimetullah'tır. Ne demektir ilahi kelimetullah? İslam dinini yaymak. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine uymak. Allah'ın ismini yüceltmektir. İttihad-ı İslam'ın maksadı budur. Mesleği, bu İttihad-ı İslam'ın mesleği nedir? Kendi nefsiyle cihad-ı ekber ve başkalarını irşattır. Bedir'den örnek vermiştik. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Bedir'de savaştan çıkarken ashaba söylüyor. Küçük cihattan çıktık, büyük cihada gidiyoruz. Sahabe soruyor. Ya Resulallah, bu savaştan daha büyük hangi savaştır? Nefisle olan mücadeledir diyor. Ne diyor Üstad Hazretleri? Nefsiyle cihad-ı ekber, büyük savaş. Nefsiyle savaş vereceksin. Ve başkalarını irşattır. Bu mübarek heyetin, bu İttihad-ı İslam heyetinin %99 himmeti siyaset değildir. Siyasetin gayrı olan, siyasetin haricinde olan hüsnü ahlak. Ne diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam? Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere geldim. Şeriatın %99'u neye bakıyor? Hüsnü ahlaka bakıyor. Sonra istikamet, sonra vesair gibi makasıt-ı meşruaya masruftur. Yani şeriatın kabul ettiği diğer meseleler. Ancak %1 siyasete bakar. %99'u güzel ahlak.
İstikamet, sıdkiyet, doğruluk. Zira bu vazifeye müteveccih olan cemiyetler pek az. İttihad-ı İslam ruhuyla, İttihad-ı İslam şuuruyla hareket eden cemiyetler pek az. Kıymet ve ehemmiyeti ise pek çoktur. Çok az kişi bu İttihad-ı İslam ile uğraşıyor ve ilgileniyor. Bu ittihadın, bu İttihad-ı İslam'ın meşrebi nedir? Meşrebi muhabbettir, sevgidir. Meşrepleri de muhabbet olduğu gibi beynel müminin, müminler arasındaki uhuvvet, kardeşlik çekirdeğinde mündemiç olan, kardeşlik çekirdeği içerisinde olan muhabbete şecere-i tuba gibi nefş-ü nema vermektir. Husumeti ise, düşmanları ise bu İttihad-ı İslam'ın düşmanı kimdir? Cehalet, zaruret ve nikafadır. İhtilaftır. Cahillik, zaruret yani fakirlik, nifaka yani ihtilaflardır. Kendi aramızdaki ihtilaflardır. İttihad-ı İslam'ın düşman olduğu üç şey. Gayrimüslimler emin olsunlar ki bu ittihadımız bu üç sıfata hücumdur. Gayrimüslime karşı hareketimiz iknadır. Zira onları medeni biliriz ve İslamiyet'i mahbub ve ulvi göstermektir. Zira onları munsif zannediyoruz. Laubaliler iyi bilsinler ki, bir de bizim içimizde dinde lakayt diyor ya Üstad Hazretleri. Laubaliler var. Laubaliler iyi bilsinler ki dinsizlikle kendilerini hiçbir ecnebiye sevdiremezler. Mümkün değildir. Zira mesleksizliklerini göstermiş olurlar. Mesleksizlik, anarşilik sevilmez. Diyor ya, tarafını belli et. Sen hangi taraftasın? Ve bu ittihada tahkik ile dahil olanlar, o araştırma ile dahil olanlar onları taklit edip çıkmazlar. İttihad-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam olan İttihad-ı İslam'ın efkar, fikirler ve meslek ve hakikatini efkar-ı umumiyeye arz ederiz. Umumi bütün fikirlere arz ederiz diyor Üstad Hazretleri. Kimin bir itirazı varsa etsin, cevaba hazırız. Olmazsa olmazdır İttihad-ı İslam. İttihad-ı İslam şuuru bir Müslümanda olmazsa olmazdır. Birinci sıraya koyacağı şey İttihad-ı İslam'dır. Peki İttihad-ı İslam nedir? İttihad-ı İslam'ın tarifi nedir? İttihad-ı İslam şarktan garba, cenupten şimale mümtet bir meclis-i nuranidir ki doğudan batıya, güneyden kuzeye bir araya gelmiş nurani bir meclistir İttihad-ı İslam. El an 300 milyondan fazla, bugün 2 milyar efrat bulunuyor ki gafletlerinden naşi gayrimeş'ur bir surete girmiş olan bir rabıtayı metin ile birbiriyle merbutturlar. Misak-ı ezeli ile, misak-ı ezelimiz nedir? Ayet-i kerimede geçer. Kalubela. Cenab-ı Hak bizlere ruhlar aleminde sordu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Biz ne dedik? Kalubela. Dediler ki evet, sen bizim Rabbimizsin. Bu bir misak-ı ezelidir. Bir antlaşmadır Cenab-ı Hak ile. Misak-ı ezeli ile peyman ve yeminimiz olan iman ile o cemiyete dahil olmuşuz. Ehli tevhidiz, İttihada memuruz. Madem ehli tevhidiz, bire inandık, o zaman ittihad edeceğiz ve bir olacağız. Şu cemiyetin şubeleri her tarafa yayılmış Müslümanlar. Bu cemiyetin şubeleri nedir? Mesacit, medaris, tekaya ve zeveyadır. Nedir bunlar? Mescitler, medreseler, tekkeler ve zaviyelerdir. Şubeleri de budur. Ve şu cemiyetin reisi ve seyyidi, Fahri alem Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dır. Hem de her ferdinde, her cemiyeti diniyenin de reisi yine odur. Alemi reis odur. Kanuni esasisi bu İttihad-ı İslam'ın Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Bizim İttihad-ı İslam'ımız budur işte. Lakin ittihat, birleşme cehl ile olmaz. Cehaletle olmaz. İmtizacı efkardır. Fikirlerin birleşmesidir ittihat. İmtizacı efkar, fikirlerin birleşmesi marifetin şua elektriğiyle olur. Elektrik ışığıyla olur marifetin. İlmin elektrik ışığıyla olur. Ey ehli iman, zillet içinde esaret altına girmemek isterseniz aklınızı başınıza alınız. İhtilafınızdan istifade eden zalimlere karşı inne mümininel ihvetu. Müminler ancak kardeştir. Hucurat suresinde geçiyor. Kal'ayı kutsiyesi içinde, o kale içerisinde giriniz, tahassün ediniz. Üstad Hazretleri bir başka yerde söylüyor ya, bak kale içerisine girmek. Ne diyor? Bütün milletler İslam'a kal'a olmalı. Yerine geçmemeli. Mücevher olan İslam'ın kendisidir. O mücevheri koruyacak olan milletlerdir. Türklerdir, Kürtlerdir, Araplardır, Farisilerdir, diğer milletlerdir. Ancak kal'a olabiliriz milletler olarak, cemaatler olarak, tarikatlar olarak. İslam'ın yerine geçmemeli diyor. Ne diyor burada da? Kal'ayı kutsiyesi, o kutsi kalanın, kalenin içine giriniz. Çünkü içinde İslam var. Yoksa ne hayatınızı muhafaza ve ne de hukukunuzu müdafaa edebilirsiniz. Cenab-ı Hak İttihad-ı İslam ruhuyla, İttihad-ı İslam şuuruyla, İttihad-ı İslam bilinciyle hayatımızı idame etmemizi nasip etsin. Bizlere bir an evvel İttihad-ı İslam'ı görmeyi nasip etsin. Allah rızası için başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, al ve ashabı 124 bin enbiya, Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri 124 milyon evliya, hali hazır cemaatimiz ve ölmüşlerimiz ve bugün Selman Hocam'ın söylediği gibi Filistin'de mazlumen şehit olan bütün kardeşlerimizin ruhlarına El Fatiha ve salavat.